Masaj ve manuel terapi ile ağrılar nasıl dindirilir? Fizyoterapist yardımcı doçent doktor Gamze Şenbursa'nın uygulamalarıyla iyi fikirde.
Hocam annem mesaj atmış Şevki hocam. Kas gevşetici merhem istiyor. Bir şey var mı kas gevşetici için?
Var.
O, onu söyler misin hocam? Bağırarak söyleyeyim izleyicilerimize buradan. Kas gevşetici.
E, kas gevşetici,
Hocam gel gel hocam. Ay pardon biraz. Şimdi annem sordu ya, annem yaşındaki bütün hanımlar da merak edebilir. Kas gevşetici.
kas gevşetici e, bitkisel yağlardan ağrı kremi yapmıştık ya geçenlerde.
Evet evet. Ne vardı içinde hocam, hatırlıyor musun?
İçerisinde hardal yağı, işte keklik üzümü yağı, e, kantron yağı, zeytinyağı, vazelin, e, Hindistan cevizi yağı karışımından bir melem yapmıştık.
Hardal yağı. Evet. Heh. Haftaya yapalım hocam bunu.
Yapalım.
Eve götüreceğim.
E, siz onu götürün.
<laughs> Peki tekrar sağ olun hocam.
Bir şey değil.
Görüşmek üzere, saygılar.
Size de sağ olun.
Yani bizim derdimiz bitmiyor Gamzeciğim.
Merhaba Ececiğim, ben de buradayım. <laughs> Ben ka kas gevşetmek için egzersiz veriyoruz biz, germe.
Evet kas ne yapacağız? Sen de ne yapalım kas gevşetici? Evet.
Ama hangi bölgede hangi kas?
Diz, diz, ayak genellikle oralarımız ağrıyor.
Onunla alakalı. Dizi gevşetmek için hemen annenin madem isteğini şey yapmayalım.
Evet, evet. Aslında hepimizin dizlerimiz kilodan da ağrıyor, yaştan da ağrıyor.
Evet. Şöyle yani tabii ki e, yüzü koyun yatışta yapmak lazım.
Heh, var mı burada yapabileceğimiz bir şey?
Ben şimdi ayakta göstereyim ama bacağı alıp geriye doğru şu şekilde bükmek.
Dur ben de. Evet.
Evet, öndeki kasın gevşemesini sağlar. Şu kısım.
Gevşetici. Bunu bir dakika yatarak yapmamız lazım.
Evet. Tabii yani ileri yaşlarda özellikle düşme tehlikesi için e, hep yatarak yapmak lazım.
Yatarak bunu yapacağız. Heh. Ama ayakta da yapılabilir mi?
Bir gençler için evet yapılabilir ama e, ilerleyen yaşlarda e, çok güzel bir şekilde şu öndeki kası gevşetir ki zaten sıkıntı genelde o öndeki kasta olur.
Tamam. Hmm.
Yani o hani en fazla ağrı ver. Yanda da çok fazla sıkıntı olur. Onu da yan yatışta e, göstere, göstereyim mi?
Göster ya.
<laughs> Peki ben mi yapayım?
Yan yatışta vallahi. E sen yap.
Kend...
Hoca olarak lütfen yapar mısınız fizyoterapist hanım?
Peki şöyle yapalım.
<laughs>
Ya çok basit aslında. Bacağınızın ağırlığını, şimdi benim arkamı dönmem gerekecek ama şu tarafa doğru yapayım.
Evet.
Yan yatışta tam yattığımı düşünün. Bacağımızın ağırlığını aşağıya doğru bırakıyoruz. Sadece bu kadar.
O kadar.
Sadece bu kadar. Yer çekiminin etkisiyle zaten yandaki kısım gerilir ve gevşer.
Gamze bunu ne kadar yapacağız?
Ne kadar da rahat ediyorsa, ben germe egzersizleri için çok fazla limitleme koymuyorum.
Hı hı.
Kişi rahat ettiğini hissettiğinde bırakabilir. Tabii ki yüz iki yüz gibi hani e, büyük rakamlardan bahsetmiyoruz ama rahatlayana kadar yapılabilir.
Hı hı. Yapalım. Peki. Her hareket için aslında geçerli değil mi?
Hemen hemen e, germeler için genelde böyle.
Şimdi senle neler yapacağız bugün?
Şimdi E, noktalar göstereceğiz gene.
Evet.
Ben bu tarafa dolaştım ama ben oturayım, bir kişi alalım. Hemen e, göstermeye başlayalım bence.
Arzu Hanım alalım. Arzu, bendeki noktalardan bıktı seyircilerimiz. Gel senin noktalarını gösterelim bugün.
<laughs> Senin hakkını yiyemeyeceğim Ececiğim.
<laughs> Noktaların kadını.
Gerçekten çok güzel duruyor.
Evet, şimdi.
Evet. Şimdi,
İlk ne de göstereceğiz? Ne, neyi göstereceğiz seyircilerimize?
e, şimdi normalde yüzde yirmi tane noktamız var.
Evet.
E, bu kısım alınabiliyor mu net bir şekilde? Şimdi e, ben hepsini anlatmayacağım. İşimize asıl yarayacak olanları anlatacağım.
Lütfen.
Sabah kalktığımızda çenemiz gergin oluyor, kilitleniyor, stresle uyanıyoruz dedik ya.
Ay evet.
Şimdi bu noktalar hangisi? Bir tanesi dudağın yanından direkt aşağıya indik ve burada bir boşluk hissettik. Burada elimizin altında boşluk hissediyoruz aslında. Bu boşlukların üzerine yaparsak bu noktalar etkili oluyor. Onun haricinde etkili olmaz. Dolayısıyla doğru noktayı bulmamız lazım. Şimdi indik. Burada biz, ben burada iki üç tekrar göstereceğim ama sekiz tekrar yapılması lazım bu noktaya.
Bu neye iyi geliyor?
Çene için anlatıyoruz. Şimdi sabah kalktık ya da akşam stresliyiz, çenemiz kasıldı, bu kısımda ağrımız var.
Çenemiz kasılmış bir vaziyette, stres.
Dudaktan aşağıya indik. Birinci noktamız burası.
Bu strese iyi geliyor yani.
Aynı zamanda strese de iyi geliyor.
Evet.
Bu noktaların hepsi strese iyi geliyor. Çünkü yüz zaten e, çok fazla sinir sonlanmasının olduğu bir yer. Beş duyu organımızdan dolayı. Dolayısıyla sinir sistemini çok rahatlatıyor. Yani hiç nokta yapmasanız, yüzünüze böyle masaj yapsanız, yukarıya doğru çekseniz, kendinizi sevseniz bile yeter.
O bile rahatlatıyor.
O kadar söyleyeyim.
Evet. Kendinizi sevin.
Çünkü hep bir yanlış algı var. Çok derin, çok basınçlı uygulamalar değil. Ufak, yüzeyel uygulamalar bile çok rahatlatıcıdır. O yüzden derine girmeye gerek yok.
Evet, gösterelim.
Peki, ikinciye, ikinci noktamıza geçiyoruz. Şimdi kemiği takip ediyoruz. Kemiği takip edelim. Elimiz bir boşluğa düşüyor burada. Hisset Ececiğim, geride kaldın. Şuradan başlayıp kemiği takip ediyoruz.
Hı.
Evet, elimiz bir boşluğa düştü.
Evet.
Düştü mü?
Düştü.
Evet. Bu noktaya gene sekiz yok daire yapıyoruz.
Basınç mı uygulayacağız? Daire yapıyoruz.
Ben burada iki daire yapıyorum ama normalde sekiz ila on daire yapabiliriz. İkinci noktamız çene. Devam ettik, gene yukarıya doğru kemiği takip ediyoruz. Kulağın alt ucuna geldik.
Evet.
Ama ön tarafta kalacağız. Kulağın arkasında bir şey yok. Öne geldik. Gene elimizin altında bir boşluk var. Boşluğu hissedebildik mi?
Evet.
Gel, hissedemedin. Nasıl evet?
Edemedim vallahi, yalan söylemeyeyim.
<laughs> Boşluk önde.
<laughs> Şurası ha.
Evet. Şimdi oldu.
Evet, boşluk şurası.
Evet.
Bak bende de göstereyim burası.
Boşluğa sekiz tane, sen de yap istersen, rahatlamayı çok rahat bir şekilde hissedersin.
Yapıyorum. Rahatlayalım.
Evet.
Bu sadece yani ne sadece şey değil değil mi? Kasılmalara da iyi geliyor, strese de.
Hem kasılmaya, hem strese, hem yüzün dolaşımını arttırıyor, hem de e, çene kitlenmesi için iyi.
Ha, onu da hatırlatalım. Ha, tamam.
Şimdi bu alt uç aynı zamanda hormonal bölgeyi de e, uyaran bir bölge. Dolayısıyla uyku problemlerinde de ben bu noktayı çok fazla kullanıyorum. Çocuğunuz uyumadı, siz kendiniz uyuyamadınız.
Uykusuzluk mu? Fazla ha.
Uykusuzlukta. Şimdi uykusuzluk noktalarına devam ediyorum.
Hadi ne olur göster onu.
Evet, kulağın altı birinci noktamız. Gene sekiz daire burada yapıyoruz.
Bu bizim uykumuzu getirir mi?
Evet, ben kendim uykusuzluk çektiğimde bunu yapıyorum ve sonuç alıyorum.
Aa. Aa dur vallahi bu çok önemli.
Ama sadece bu nokta değil, devam ediyoruz.
Bir dakika şimdi ilk nokta neydi uykusuzluk için?
Kulağın, kulağın alt kısmı, alt ve ön kısmı, boşluğu hissedelim. Herkes elini koysun, boşluğu çok rahat bir şekilde hissedeceğiz zaten.
Arzu uykun geldi mi doğruyu söyle.
Yukarı, <laughs> yukarıya doğru devam ediyoruz. Bu sefer kulağın üst ucunda aynı şeyi buluyoruz.
Gamze Arzu'yu uyutursan inanacağız.
Vallahi uyuturum ama program yetmeyebilir zaman. <laughs> Peki üst uca geçtik. Ben kendimde de göstereyim.
Evet. Tamam.
Burada yine sekiz daire yapıyoruz. Zaten e,
Psikolojik herhalde esiyor. <laughs>
psikolojik değil, gerçekten hızlı uyarılan bir bölgedir.
Allah Allah.
Hatta çocuğunuz uyumadı, hani bunu da yapamıyorsunuz ya da kendiniz uyuyamadınız. Direkt yukarı aşağı fırçalama tarzında bir uyarı da verebilirsiniz.
Böyle böyle.
Evet, ben minimum on kere yaparım bu fırçalamayı.
Eymen'e yapayım ben bunu akşam. Uyumuyor musun?
Kesinlikle sonuç alacağının garantisini verebilirim, o kadar söyleyeyim.
Gel evladım gel masaj. Evet bir yapayım vallahi akşam yapacağım. Bir dakika.
Ya ben kendi kendimi uyutuyorum kendime yaparken.
Ay vallahi iki kere esnedim.
Doğru.
Üçüncüyü esnememek için zor tutuyorum. Seyirciye ayıp olmasın diye vallahi kızarlar.
Evet, şimdi üçüncü noktaya geçelim. Hemen şakak, evet hala uykuya devam ediyoruz.
Üçüncü nokta uyut, uyumak için. Heh.
Şakaklar.
Şakaklar.
Zaten şakaklardaki boşluğu herkes bilir. Herkes de başı ağrıdığında, işte gözü ağrıdığında da bu noktayı kullanır.
Baş ağrısı için normalde.
Bu nokta aynı zamanda tabii baş ağrısı ve göz ağrısı noktasıdır ve uyku noktasıdır. Yine evet, burası da uyku getirir.
Burası da uyku getiriyor.
Diğer noktamız da bu.
Aa.
Daha sonra
Bütün seyircilerimizi uyutacaksın Gamze şimdi.
e, programı kap programı kapatıyoruz zaten.
Herkes uyuyacak bizi izlerken.
Alnına geçtik.
Şu an rejideki herkes yapıyor mu senin yaptığın hareketleri? Herkes esniyor. Yani her an başka resim seçilebilir.
Harika.
Allah'tan kameramanlar sağlam. Onlar hiç şu an yapamıyor ya, eller kollar bağlı. Vallahi tehlikeli durum. Evet, şimdi uyku getirmek için yapılan hareketleri, masaj hareketleri, noktaları gösteriyoruz.
Noktalarım. Evet.
Sevgili seyircilerimiz, yeni açan, yeni açan yoktur herhalde, program bitmek üzere de neyse. <laughs> İyi, buradaydık.
Evet.
Hem baş ağrısı için hem...
Şaka, evet, şakak kısmını da gösterdik.
Evet.
Şimdi alnımıza geldik. Alnımızda en çıkıntılı nokta vardır. Şöyle bir al, alından yukarıya doğru elinizi e, yukarı kaydırdığınızda zaten o çıkıntıyı hissedersiniz.
Alından yukarı. Huu, şurası.
Ececiğim gerçekten uyuyacak gibi <laughs> duruyorsun.
Vallahi bile. Arzu uyur musun lütfen? Çünkü ben uyuyacağım senin yerine.
Peki. Burada yine tam o çıkıntının alt kısmına yapıyoruz. Gene sekiz daire
Sekiz daire.
Evet. Ve gözün içine.
Şimdi bunlar ne işe yarayacak? Bunları da kullanacak mıyız Arzu'nun üzerinde?
Onları da kullanacağız. Evet.
Hmm.
Şimdi uyku bölgelerini tekrar etmeye gerek var mı?
Yok, çünkü vakit de olmayabilir.
Tamam. Peki bunları bunlarla ne yapıyoruz?
<laughs>
Bunları geçen kapanışta <laughs> aslında korkunç gözükmesine rağmen e, çok da korkunç şeyler değil.
Arzu'yu deşiyoruz. <laughs> Korkunç gözüküyor.
Senin üzerinde şöyle deneyelim istersen.
Aa.
Çok rahatlatıcı.
Evet.
İşte kası rahatlatmak için ne yapabiliriz? Bunu böyle yukarı aşağı hafif şekilde dokunduğunuzda kasla rahatlamayı alabilirsiniz.
Bu fena değil ama bu biraz...
Büyük kas gruplarında bunu kullanırız. Bunların ikisinin farkı bunu, <laughs> bunların ikisinin farkı şudur.
Arzu'nun uyku açıldı yalnız. Arzu. <laughs> Geliyor. He?
Ee, biri vücudunuz sıcaksa diğeri soğuksa kullanılır. O yüzden renkleri farklıdır.
Öyle mi? Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi ev hanımları ofiste bizi izliyorlar.
Nasıl kullanılır?
Diyecek ki Ece ya biz bunu nereden bulacağız diyecekler.
Nereden bu?
Zaten yani korkunç görünümlü bir şey ama güzel bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun farklı versiyonları aslında var.
Ne yapabilirler yani?
Yani e, var, kullananlar var.
Nereden bulacaklar bunu? He.
Eskilerde e, bunları bilenler var. Bu tarz aparatlar. Bu bulunamayabilir ama var.
He.
Şunu gösterelim. Bunu nasıl yapabiliriz?
Göster. O ne işe yarayacak?
E, bunu yüzde kullanıyoruz. Daha ufak bir aparat.
Oo.
Bakın iki tarafı farklı renk gene. Şimdi ben bunu omurgada kullanıyorum. Omurga hattımız burnumuzdan alnımıza kadar gelen kısım omurgamız.
Ben kızardım bak söyleyeyim.
Ee, çok fazla bastırma, onu diyorum.
Evet, ha, bastırmayacağım.
Hafif, yumuşak, kendinizi sevin, kendinize güzel davranın.
Tamam. Evet, ben böyle bir yapmayın.
Egzersizi agresif yapmayın, tedavileri agresif yapmayın.
Ben işte örnek olarak gösterdim, yapmayın böyle.
Evet.
Şimdi e, omurga ağrılı, bu ne için yapıyoruz şimdi?
Evet. Bunu şimdi boyun bel ağrıları için gösteriyoruz.
Boyun ve bel ağrıları için.
Burası boynumuz, burası sırtımız, burası belimiz. Yani sizin omurganızın ağrısını geçirmek için uygulama yapacağınız nokta burası.
Evet, hangi noktalar?
Evet, şimdi
Burası şimdi yapacağımız. Heh.
çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu bir diş fırçasıyla bile yapabilirsiniz.
Aa,
Temiz bir diş fırçası, çok basit. Ne yapıyoruz?
temiz bir dış fırçasıyla boyun ve bel ağrılarına iyi gelen noktalar burası mı?
Evet, bölge bu komple omurga bölgesi, aşağıdan yukarıya doğru fırçalıyoruz.
Bölge.
Buraya uyarı vermek, bu bölgeyi uyarmak asıl olan ya da şu şöyle bir aparat var.
Hmm.
Bunun topuz kısmıyla nereden bulabilirsiniz? Her yerde bulabilirsiniz. Herkesin evinde böyle bir şey vardır.
Yuvarlak bir şey olur, evet.
Yuvarlak bir şey.
Bulabiliriz.
Bu bölgeye bastırıyoruz. kırk saniye kadar.
Bu neye iyi gelecek?
Bu boyun ağrısı.
Boyun ağrısı için.
Burası boynumuz.
Aa,
Boyun ağrısı için kırk saniye var. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. İlaç bulamadınız. Çok önemli bir işiniz var. Bastırıyorsunuz.
kırk saniye.
Ağrı geçene kadar bekliyorsunuz ve inanın çok işe yarıyor.
Mesela omuz ağrısı. Bu kısım omuz bölgesi.
Bir dakika, neresi omuz bölgesi?
Tam burunla kaşın birleştiği yer şu kısım.
İçi. Ha.
Evet.
Orası omuz için.
kırk saniye bastırıyoruz. Yine aynı şekilde sağ omuzsa sağ taraf, sol omuzsa sol tarafa bastırıyoruz. kırk saniye ve geçiyor. Senin hoşuna gitti galiba.
Ay benim hoşuma gitti. Ben yapıyorum vallahi.
<laughs> Peki kaş...
<laughs> Bu bir yeriniz kaşındığında da iyi gelir şöyle. <laughs> Ben de onu düşündüm.
Onun için sana şunu vereyim. Bunu da saçta kullanıyoruz.
Ay teşekkür ederim. Öyle mi?
Madem gösteriyorsun. Evet. Kafa derisini uyarmak için, kafayı gevşetmek için kullanıyoruz. Çünkü e, saç da uzatır.
Saç uzatır mı bu?
Niye? Çünkü dolaşımı arttırıyor saç derisindeki.
Dolaşımı evet, ondan aklıma geldi benim de.
Dolayısıyla uzatır. Şimdi şunu da bitirelim. Ne dedik? Burası e, omuz. Devam ediyoruz.
Evet.
Burası dirseğimiz.
Bir dakika. Dirsek ağrısı için bölgeyi gösteriyor hocamız.
Evet. Tam kaşın orta noktası.
Kaşın orta nokta.
Omuz, dirsek, el bileği. Bakın bayanlarda çok fazla el, iş, e, iş, el işi, ev işi hepsinden dolayı bilek ağrısı olur.
Aa. Evet, evet, evet.
Tam kaşın bittiği yer, tam yan tarafa gene kırk saniye bastırıyoruz.
Kaşın bittiği yer.
Sağ tarafsa sağ, sol tarafsa sol. Bu kadar.
Ay bir dakika, bu, öne, bu basit ama önemli yani aslında.
Bunlar çok basit. Evet.
İlaç içmek istemiyoruz, çoğu zaman bulamıyoruz. Ev işi yaptınız, eliniz bileğiniz ağrıdı veya işte ofiste çalışıyorsunuz. Hangi bölgeye ne yapmalı?
Peki, madem bu kadar sevdim, bacağı falan da <laughs> anlatalım.
Hocam evet. Göster tabii ya.
Tamam, peki.
Önemli.
Birinci omuz.
Şurası. O, burası omuz.
Kaşla burnun birleştiği yer. Elinizle de bastırabilirsiniz. İlla bir aparata ihtiyacımız yok.
kırk saniye mi bastıracağız?
Evet, kırk saniye minimum. Devam ettik. Tam ka- kaşın kavis aldığı yer. Bakın, aynı dir- dirsek gibi düşünün.
Dirsek gibi. Ha.
Kavis aldığı yer. Burası dirsek. kırk saniye buraya bastırdık.
kırk saniye.
Devam ettik. Kaşımızın uç kısmı.
Burası içinde?
kırk saniye el bileği.
El bileği artık.
El bileği ağrısı için kırk saniye bastırdık.
Benim şu an ağrıyor gibi.
Sen her şeyi kendi üzerinde deniyorsun.
Bir dakika.
Her şey bir bir bir.
Ay evet vallahi. Bu şimdi bir dakika, ben şimdi sağ tarafıma bastırıyorum. Sağ taraftaki el bileğim için geçerli.
Evet. Sağ taraftaki el bileği için sağ.
Ha.
Sol, sol.
Sol, tamam.
Peki. Tam burnun ucu kalça bölgesi. Kalça ağrımız varsa.
Burası kalça ağrısı.
Evet. Ki, ki herkes de ağrılıdır hemen hemen kalçalar.
Ne acayip.
Çünkü stresten çok etkilenir. Ya bastıralım bakalım.
Sadece o alette değil, elimizle bastırsak mı?
Tabii tabii.
Yok yok, sen oraya bastır, ben bastırım.
Tamam. <laughs> Peki.
<laughs> Elle de oluyor değil mi Gamzeciğim?
Peki. Elle de olur. Tabii tabii. kırk saniye bastırdık.
Böyle.
Devam ediyoruz. Bakın E, bunu da elinizle çok rahat hissedebilirsiniz.
Ediyoruz.
Devam ediyoruz. Burada bitti. Burada elinize bir şey denk geldi. Daha açıktan gittiğimizde burası dizimiz.
Burası diz.
Evet.
Diz ağrısına iyi gelecek yer.
Evet, diz ağrısına iyi gelecek bölge. Kalçadan devam ediyoruz. Bir üçgen şeklinde iniyor çünkü bu hatta. Burası da diz ağrımız.
Burası yani buraya ne kadar bas, dizimiz ağrıyor.
kırk saniye.
kırk saniye bastıracağız.
kırk saniye.
İyi gelecek mi?
Kesinlikle. Çok bakın ama şöyle bir durum var. Bunlar e, anlık rahatlamalar.
Hı.
Ne dedim? Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ağrı kesiciniz yok.
E olsun, anlık rahatlama kim istemez?
Anlık rahatlama için. Bu bir tedavi değildir.
Evet.
Bunu anlık rahatlama için kullanıyoruz.
Anlık rahatlama ama o sırada dizimiz ağrıyor.
Evet.
Geçmesini istiyoruz. Tabii ki bizi rahatlatacak şey önemli.
Evet. Burası diz bölgemiz.
Şurası diz.
Burundan takip ettik. Elimiz orada bir e, yapıya denk geldi. Burada durduk. Geri dönüyoruz. Tam çenemiz, ayak bileğimiz.
Burası ayak bileği.
Evet. Bu kadar.
Ne kadar sürede ağrıyı dindiriyor? kırk saniye tuttuktan sonra rahatlayacak mıyız?
kırk saniyede evet, evet. Net bir şekilde hissediyorsunuz.
Burası bir neresiydi? Ayak bileği.
Evet, buralarda ayak bileği. Bu aparatların hepsi kullanılabilir. Dediğim gibi kalçanızı bu şekilde de uyarabilirsiniz. Bastırarak da uyarabilirsiniz.
Peki şimdi ağrıyor dizimiz.
Aparat da kullanabilirsiniz. Evet.
Neresiydi bölge? Buraya.
Çene.
Buraya kırk saniye baskıyı uyguladık.
Bastırıyoruz.
O sırada geçti.
Evet.
Bu geçen süre ne kadar geçecek? Yani sonra ağrı devam edecek mi?
Patolojinin ne kadar olduğuna bağlı. Eğer ciddi bir sıkıntı varsa daha kısa sürer.
Heh.
Ama e, hani diz için konuşmayalım. Diz daha karışık.
Evet.
Ama işte o gün ağır taşıdığınız omzunuz için onu tamamen de geçirebilir.
Elimiz, evet, omuzumuz. Tamamen de geçirebilir.
Yani basit bir şeyse tamamen geçirebilir. Ama e, şeyse eğer kronik bir şeyse biraz zor.
Hmm. Hocam, omuz, omuz için neresiydi?
Omuz için tam bu kısım.
Burası.
Evet.
Omuz. Ee, omuz.
İçte ama. Omuz içte.
El bileği burası.
El bileği en son. Dirsek orta.
Dirsek orta. Diz burası.
Kalça, kalçayı da söyleyelim.
Kalça burası.
Ve ne demiştik? Boynumuz, sırtımız ve belimiz.
Boyun burası. Sırt. Bel.
Evet.
Aa, çok acayip.
Omurga hattı burasıdır ve inanılmaz işe yaradığına e, garanti verebilirim.
Fizyoterapist Gamze'den,
Çok çok.
fizyoterapistimiz söylüyor bunu. Biz söylemiyoruz efendim.
<laughs> Evet.
Gamze Şenbursa söylüyor. Yardımcı doçent doktor. Ee, ağrılar için belirli bölgeler var. Hiç bizim de duymadığımız, düşünsenize yani omuz ağrımız için yüzümüzdeki bir noktaya dokunmakla o omuz ağrısını geçirebiliyoruz anlık.
Rahatladın mı?
Sen rahat.
Rahatlı Mı diyorum?
Daha ne olacak?
Evet, hiç kalkası yok.
Çok şanslısın. Vallahi. Başka ne var şimdi hocam?
<laughs> Peki, şimdi bana hep dik duruşla ilgili, evet herkes söylüyor, hocam çocuğuma söylüyorum dik durmuyor.
Ah ben de soracağım, evet.
Ben de diyorum ki e, çocuğunuza söylemeyin, dik duramaz.
Veya biz duramıyoruz.
Çocuklar e, yani hani dik durma söylenerek yapılabilecek bir şey değildir.
Evet.
Kas kuvvetiniz yoksa dik duramazsınız.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Öncelikli olarak e, dışarıda çok fazla e, bununla ilgili cihazlar var. Ben bu cihazların çok uzun soluklu kullanımını açıkçası önermiyorum.
Hı hı.
Çünkü e, kasın kuvvetini e, engelliyor. Biz evde bu cihazı yapabilir miyiz?
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Şimdi e, biliyorsunuz e, Arzu'yu kaldırabiliriz.
Arzu ile işimiz bitti mi?
Teşekkürler.
Arzucuğum çok teşekkür ederim. Gerçi rahattın Arzu ama iyiydi yani ama seni de uğurlamak durumundayım. Teşekkür ediyorum Arzucuğum.
Şimdi amaç nedir dik durma e, için verilen cihazlarda?
Evet.
Göğsün geriye doğru çekilmesi, yuvarlak omzun kaybolması ve omurganın düzgün duruşunun sağlanması.
Evet.
Şimdi bunu nasıl yapalım? Bu birazcık kısa, bunu da daha önce ayarlamamıştık. Şimdi böyle daha uzununu bulurlarsa daha iyi olur.
Hı hı.
Geriye doğru alıyoruz. Şimdi arkada, senden rica etsem bana yardım eder misin?
Ne yapayım? Tamam.
Arkada bir çapraz yapıyoruz bunu. Evet. Aşağıdan.
Vereyim mi sana?
Evet. Şimdi ben senin üzerinde yapsam daha güzel olacaktı aslında.
E yap gel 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 yap yap. Vallahi yap çünkü ben de yani Allah'a şükür eksik etmesin Allah'ın başından on iki kilo taşıdığım için bende de bir kamburluk oldu yani.
Peki. Şimdi ne yaptık? Önden aldık. Bunu geriye doğru çevirdik.
Evet.
Amacımız ne? Omuzlarımızı geriye almak.
Evet. Dik durmak için.
Şimdi evet.
Bunu çocuklarda da yapabilir miyiz?
Tabii çocuklarda da yapabiliriz. Biraz belki reaktif davranabilirler. Şimdi bizim bandımız e, tam yetmedi.
Tamam. Daha uzun olması lazım.
Ama ne yapıyoruz? Evet, daha uzun olması lazım.
Ben alıyor muyum elimle onu?
Yo yo, sen bırak. Şimdi arkada çapraz yaptık. Ve bunu önde aslında bağladık. Yani bu önde bağlanması lazım ama e, e, yok, bağlı tuttuğumuzu düşünün.
Ha, önünde de bağlıyoruz. Dur belki bağlarım. Aa! Tuttuk. Evet.
Evet, arkada çapraz yaptık. Şimdi bu çapraz bize neyi sağladı? Bir kere ön kısımda omuzları nasıl hissediyorsun şu anda? Bana ver bantı istersen.
Aa!
Kollarını bir serbest bırak bakalım.
Evet.
Şimdi sen ne hissediyorsun?
Evet, arkaya çekilmiş hissediyorum.
Evet, omuzlarının geriye çekildi.
Evet.
Bak, duruşuna bir bak.
Duruş böyle olması lazım. Ben her gün bu bantla çıksam kızar mısınız bana?
Evet, dikleşti.
Ne olacak ki? En azından duruşum düzgün olur size karşı.
Değişik, farklı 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 aparatlar. Şimdi bu tarz bir şey siz evde kendiniz yapabilirsiniz.
Heh.
Hani
Peki böyle mi yani böyle mi gezeceğiz evde?
böyle gez, gezeceğiz, oturacağız ya da tabii ki.
Bizi şey yapacak. Ne kadar ne, peki günde ne kadar böyle gezmek lazım?
E, ben çok uzun süre açıkçası istemiyorum. E, yani bir yarım saat farkındalık oluşması için önemli.
Ha.
Çünkü Bu şekilde kendinizi e, hani bir şeyin içine koyarak dik duramazsınız.
Ya çok güzel bir bilgi verdin.
Dik durmanın amacı e, şeyi sebebi kas kuvvetidir.
Evet.
Dolayısıyla kası mutlaka kuvvetlendireceğiz. Bunun farkındalık yaratmak ve kası aktif çalıştırmak. Şimdi siz bunu yaptığınızda da kendinizi bırakmayacaksınız.
Evet.
Siz de dik durmaya çalışacaksınız aynı zamanda ki o bir anlam ifade etsin.
Vallahi çocuklar da keşke hepimizin e, imkanı olsa ata ata bindirmek var ya, inanılmaz yani, ve at binmek, e, spor yapmak çok önemli her şekilde.
At binmek de çok etkilidir.
Efendim bizim süremizin sonuna geldik maalesef. Çok da anlatacağımız şey vardı ama Gamzeciğim biliyorsunuz artık zaten konuklarımız arasında değil, misafirlerimiz arasında değil, o da bir ev sahibi. Haftaya yine bizlerle birlikte olacak. Çok teşekkürler Gamzeciğim.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim sevgili seyircilerimiz, yarın saat dokuz otuzda yine görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar sunuyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.